You very much.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Üçüncü günün yarışması belli benim. Evet arkadaşlar, misafirlerim.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Kolonya?
Yok, istemem şimdi. Ellerim batsın istemiyorum. Lütfen sıkmayın.
Sen ister misin tatlı?
Canlarım. Kolonya.
İyi, iyiyiz, iyiyiz. Ay.
Kolonya, benim astımım vardı. Lütfen sıkmayın.
Benim astımım var. Gidelim biz menünüzü öğrenebilir miyiz?
Aa, tabii. Meyvelerle tasarladığım harika bir yemeğim var.
Olabilir bak. Ben bunu görüyorum Instagram'da, Facebook'ta.
Mükemmel bir yemeğim var.
Facebook demiyorum.
Ondan sonra bir tane böyle atıştırmalık koydum. Mükemmel yani badem. Ve bir tane de yanına kendi yaptığım bir tatlı var.
Tatlı mı?
Onun için siz şöyle alın, ben menüme başlayayım.
Tamamdır.
Bye.
See.
Evet, daha yeni yıkadım. Görüyorsunuz yani yaşı akıyor. Bakın arkadaşlar, yaş akıyor. Daha yeni yıkadım. Yani elimde hamarat bulmayana ne diyeyim. Hemen peçetemize kuruluyoruz. Bu arada arkadaşlar bunu Kapadokya'dan getirdim, özel seri. Başlıyoruz o zaman. Şöyle tabaklarımı koyuyorum. Yiyeceklerim. Evet, yiyeceklerimizi hemen bahçeden alayım ben. Hemen bahçeden alıyoruz. Bir avuç böğürtlen topladım. Şöyle görün arkadaşlar. Bunu buraya koyabilirim. Evet, diğer böğürtlenlerim kalsın istiyorum. Hemen atıştırmalık olarak badem aldım. Yolda geldi.
Evet arkadaşlar, normal bademler geldim. Şimdi onları kazanda hemen yağda pişiriyoruz.
Zeynep Hanım bizi şey çağırdı, jüri çağırdı. Şimdi biz konuşma yapacakmışız bir.
Tamam, tabii.
İlk ben konuşma yapıyorum. Nisa Hanım, haberiniz olsun. Bir şey diyeceğim. Zeynep Hanım Nisa Hanım'dan kopya çekmiş. Kraker dedi. Kraker, Nisa Hanım da kraker yapmıştı. Sonra çikolata gibi bir şey dedi orada. Çikolata, Nisa Hanım da çikolata yapmıştı. Ve meyveli bir şey dedi. Ben tam anlamadım. Ve Zeynep Hanım kendini çok kibirli bir kadın. Yani bilmiyorum. Ben kazanabileceğini düşünmüyorum. Kazanamaz Zeynep Hanım. Çok kibirli, böyle böyle kendini süslü sanan. Hani möziyet gibi biri. Nisa Hanım.
Geldim. Oo. Geçen bakın. Bakın. Öncelikle şunu söylemek. Anam, babam, ama. Ne? Neyse. Aa! Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle tutmam lazım. Öncelikle Zeynep Hanım o küçük kurabiyelerden bence yapabilir. Ama o balık şey yani krakeri benden kopya çekmiş. Ben söylerim bol krakerli diyor ama gram kraker olmadığını o kadar eminim ki. Başka da artık bilmiyorum yani yapamayacak bence. Neyse. Dur kamerayı da götüreyim. Diş ses de olmadı. O kadar ucuz yere geldik ki. Yemek yemeye. Acız diye yemek yemeye geldik de ses yok.
Evet, tamamdır. Şimdi biz bunu bırakıyoruz. Zeynep Hanım'ı kendisiyle baş başa bırakıyoruz.
Evet, ben de o sırada hemen suflelerimi hemen şeylerimi yapıyorum. Yani sunumlarımı. Evet, birinci şeyim oldu. Birinci tatlım. Şöyle minik minik yapıyorum. Çok hoş duruyor yani. O yüzden. Bunu da bakın mükemmel. Yani ben onlar gibi dışarıdan almıyorum canlarım. Yani özenle hazırladığım serilerimi umarım beğenirler yani umuyorum.
Umuyorum ki beğenirler. Yani beğenmezseler de bilmiyorum artık. Burada çok yoğun işlerle uğraşıyorum. Bir de geliyorlar, geliyorlar. Ama beğeniyorlar da bu arada arkadaşlar. Geliyorlar. Bu ne iğrenç yapıyorlar, gidiyorlar yani. Böyle bir şey olması imkansız gibi bir şey yani. Onun için yani kazananı biliyorsunuz. Zaten. Kazananı biliyorsunuz. Ben daha çok konuşup da sinirimi bozmak hiç istemiyorum açıkçası. Şimdi kızları çağırıyoruz. Evet. Peçetelerini de koyalım. Çağırıyoruz. Hadi gelin. Kızlar.
Ay.
Hadi bakalım. Gelin gelin. Hızlı bir şekilde lütfen. Ay silah ne?
Ben silah kullanmaya başladım.
Yenge. İyi.
Evet arkadaşlar.
Yok yenge, biz ona dişil enerji verdik. İlaç
Size bir haber vereceğim. Ben silah kullanmaya başlayacağım. Asker olmayı düşünüyorum. Tak tak. Hazır mısınız? Evet, geliyorum. Çok çok güzeliz. Bu arada arkadaşlar bu videomuzu bayağı bir izlenmesini istiyorum. 1000 izlenir mi videomuz? İzlenir izlenir. Evet arkadaşlar, yaparsınız siz.
Oldular anasıyla ilgilenmiyor da.
Ben
Evet. Gelin lütfen.
Afiyet olsun amca.
Gelin. Buyurunuz kızlar.
Hadi görüşürüz yenge.
Yani bir yayının ortasında telefonla konuşman çok saçma olmuş.
Buyurunuz. Yani evet, beni de beklettiniz. Şöyle bahçeden topladığım harika bir dutlarım var.
Bahçeden toplamış, deneyelim.
Ben bu yarışmayı kabul etmiyorum.
Etmiyorum.
Şuna bakın. Aynısı. Aynısını Nisa Hanım'ki de hazırdı. Kesin sen de hazır aldın. Ve senin çöpünü karıştırdık.
Hayır. Aşklarım. Aşklarım bakın. Yağda da pişirdim. Dedim de lütfen.
Aa, çikolatayı da benden aynısını yapmış.
Tamam bir yiyelim. Çok kötü olmuş.
Niye çektin sen onu?
Nisa Hanım bir daha gülmeyin lütfen.
<laughs> Onlar hani çok kötü olmuş dedin. Maşallah.
Bok gibi olmuş.
Nisa Hanım biraz görgüsüz.
Evet. Evet arkadaşlar, yazı falan da yazmıyor. Buyurun, kendi ellerimle besleyeyim ben size. Yani bakın mükemmel ya.
R yazıyor.
Tamam. Şekil veremem mi?
Benim dediklerimin aynısını diye görüyor musunuz?
Lütfen yer misiniz?
Dutunuz da çok kötüymüş. Kış mevsimi dut mu olur?
Üçü jelibon arkadaşlar.
Hayır.
Evet.
Çöp falan yok. Alın bakın. Buyurun, buyurun.
Aşağı atmıştı çöplerini.
Bakın ben doğayı asla kirletmem. Siz de kirletmeyin arkadaşlar. Şöyle buyurun.
Geçen içkisini.
Ağzınızı sileyim.
Kış günü dut çıkar mı?
Çıkmaz. Sen yemiyorsan ben yiyeyim aşkım.
Neyse. Bu videoda gerginlik olmasını istemiyorum. Puanları alın lütfen.
İlk ben veriyorum puanı.
Ben de veririm puanı.
Ben böyle bir rezillik görmedim.
Zeyno kapatın.
Arkadaşlar ben bu yarışmaya ne kadar emeklerle geldim. Kadın gidiyor. Onun yaptığının aynısını yapıyor. Geliyor. Ben bakın saçımı süpürge ettim bu yarışma için. O kadar teyzemi aradım ben. Saymıyorum. Diskalifiye olması lazım. Ben 2 puan veriyorum. Nisa Hanım. Çok sinirliyim ben şu anda.
Böyle bir rezillik olmaz. Bakın, bakın beni iyi dinleyin. Bakın canım, canlarım. Ya ben ne yaptım ya? Arkadaşlar ben ne yaptıysam aynısını yapmış. Tamam mı?
Benim dediklerimi de diyor. Ben orada şekil veremez miyim dedim. O da benim dediğimi dedi. Şimdi söylüyorum arkadaşlar. Ona puanım 1. 1. Şimdi gidiyoruz. 1. Böyle bir rezillik olamaz.
Evet, puanları söylüyoruz şimdi.
Hanımefendi çok bağırdınız.
1.
2.
3. <laughs> Yani dayanamıyorum. Ben de dayanamıyorum. <laughs> Üstüme ayı mı çöktü?
Kızlar
1000 like geliyor.
1000 like geliyor.
Hayır.
Eğer gelmezse ben bu yellozları saçından başından tutup falakaya yatırırım.
1000. 1000 izleniyor. 1000 gelirse part 2.
Görüşürüz.
1000 izleniyor.